Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi bu yıl KariyerFest25 Festivali'nin ikincisini yaptı. Festivalde bir kez daha öğrenci ve mezunlar işverenlerle buluşturuldu. Böylelikle öğrencilere doğrudan iş ve staj imkanı sağlandı.
Kocaeli Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi işveren ve öğrencileri Kariyer Festivali'nde buluşturdu.
Her yıl öğrenci ve mezunlarımıza yönelik düzenlediğimiz Kariyer Günleri etkinliğimize bu sene KariyerFest 2025 adını verdik.
Üniversitemizde 50'yi aşkın ülkeden gelmiş olan 1000'i aşkın uluslararası öğrencimiz bulunmaktadır. Bugün de üniversitemizde uluslararası kültür şenliği yapmaktayız. 20'den fazla öğrenci standımız bulunmakta.
Öğrenci ve mezunların açtığı standları Üniversite Rektörü Profesör Doktor Muzaffer Elmas ve 30'dan fazla firmanın temsilcileri tek tek gezdi. Öğrenciler iş hayatına atılmadan önce ilk kez işverenlerle karşı karşıya geldi. Doğrudan staj ve iş başvurusu yapma fırsatı yakaladılar. Öğrencilere iş kapısının aralandığı festivalde eğlence de vardı.
Oyunculuktan kariyer söyleşilerine, mesleki bilgilendirme standlarına, seminerler, söyleşiler ve atölyeler mevcut. Bunun haricinde gün boyu sürecek DJ performansları, gençlerimizin ilgisini çekecek ahşap oyunlar, yetişkin oyunları mevcut. Yine çeşitli firmalarımızın yeme içme standları olacak.
Öğrenciler DJ performanslarıyla coştu. Yarışmalar ve oyunlarla eğlendi. Oyuncu Onur Akbay'ın söyleşisinde ise keyifli anlar yaşandı.